Kabul etmiş. Pazar günü sabah gideceğim Kenema'da o papazla düello programım var dedi. Ben de dedim ki Musa kardeş, eğer mahsur yoksa biz pazar günü daha bu ülkedeyiz. Sizin ülke memleketteyiz. Gelip senin programı izleyebilir miyiz? Biz de Türkiye'de davetçi geçiniyoruz. Sen bu işi nasıl yapıyorsun? Biraz yerinde gelip bir görelim. Senden öğreneceklerim var. Buyurun gelin dedi. Ama kalkıp gidecek, üzerinde bir sıkıntı var belli ki ama söyleyemiyor. Zorlana zorlana söyledi. Başkentle Kenema arası özel araçla beş saatlik bir yolculuk. O yolu alacak, aracında yakıt yok, cebinde de parası yok. Yakıt parasını çıkardık, verdik. Keyifle o çıktı, yola düştü. Biz de dedik cumartesi gece yarısı yola çıkarsak sabah pazar sabahı Kenema'da oluruz. Musa'nın programına katılırız. Bizim Musa gitti. Biz de cumartesi günü gece yarısı kiraladığımız bir araç, şoför, bir de rehberimiz var ve biz Türkiye'den gidenler yola düştük. Tabii gecenin ikinci yarısı olduğu için biz yorgunuz, uyumuşuz. Yolu yarılayınca, biz uyuyunca şoförümüz de uyumuş. Bir de baktık bizim araç şarampolde takla atıyor. Artık gidiyoruz. Gözümü açtım ki dedim herhalde her şey buraya kadarmış yani. Kelime-i şehadet getirdim. Ama insanda bir umut da bitmiyor. Diyorum ki içimde, ormanlık bir ülkedeyiz, belki takla atan araç orman ağaçlarına yaslanır da kurtuluruz diye. Daha saniyeler içinde bunun hesabını yaparken takla atan aracımız dört tekeri üzerine durdu, kapılar açıldı, biz çıktık. Baktık bizde bir şey yok. Sadece şoförümüz biraz hırpalanmış ama araç pert olmuş. Gitmiş araç yani. Rabbim koruyunca koruyor yani. Ecel gelmeyince bir şey de olmuyor. Ancak araç pert olduğu için artık bizim Kenema'ya gitme şansımız kalmadı. Başkentten ikinci bir araç istedik. Bizi gelip aldılar. Hastaneye götürdüler. Hastaneden çıktık, otele gittik. Programa gidemedik. Bizim Musa da sabah program başlayınca gözleri bizi arıyor. Sağa sola bakıyor, bizi göremiyor, merak ediyor. Ya bunlar geleceğiz dediler, neden gelmediler?
Programdan sonra trafik kazası geçirdiğimizi duyunca o da bizi merak etmiş, hemen programdan sonra atlayıp başkente geldi. Otele geldi. Bizim iyi olduğumuzu görünce çok sevindi. Ben de o ara sordum. Dedim elhamdülillah biz iyiyiz, bizi merak etme. Sen Kenema'daki papazla ne yaptın dedim yani. Tartışma programı nasıl bitti? Şöyle elini bir salladı. Elhamdülillah onu da hallettik dedi. Peki nasıl oldu dedim. Dedi ya biraz yüksek ihtisas yapmıştı. Beni biraz yordu dedi. Tartışma dört saat sürdü dedi. Hristiyanlar toplanmıştı, Müslümanlar toplanmıştı, hakem heyetleri kurulmuştu. Dört saat sonra papaz yenilgiyi kabul etti. Papaz yenilgiyi kabul etti. Tam Müslüman olacaktı. Hristiyanlar ayaklandılar, papazın üstüne yürüdüler. Bu işte şike var dediler. Müslümanlar papazı kaçırıp evlerine götürdüler. Evde Müslüman oldu. Birlikte namaz kıldık. Güvenlik güçleri beni şehrin dışına çıkardılar. Ben buraya geldim. Ama dedi ben de şeyi merak ediyorum. O papazın cemaatinden kaç kişi Müslüman olacak? Şimdi ben de onun haberini bekliyorum dedi. Bizim Sierra Leone'de işimiz bitti. Yetimhane için yer tespitinde bulunduk. Biz atladık, Türkiye'ye geldik. Gelince ben hep merak ettim. Acaba o son gittiği Kenema'daki papazdan sonra kaç kişi Müslüman oldu? Tabii bu arada Türkiye'de gittiğim bazı konferanslarda bu Musa Bangura'nın mücadelesini, gayretini anlatıyorum. Bazı Müslümanlar bana dediler ki ya şu Müslümanı Türkiye'ye davet etsen, gelse de yerinde görsek yani. Dedim ben davet ederim ama gelir mi gelmez mi ona bir şey diyemem. Davet ettik, sağ olsun bizi kırmadı. Çıktı geldi. Ama gelmesini de öyle bir tarihe denk getirdik ki bizim Anadolu platformumuz var. Her yıl Sakarya, Akyazı, Kuzuluk, İhlas, Kaplıca tesislerinde bir haftalık çok yoğun hizmet içi kampımız olur, sempozyum olur. Türkiye'nin her tarafından vakıflarımız, derneklerimiz yönetimleriyle, ailelerle oraya gelirler. Bir yıllık değerlendirme yaparız. Üniversite komisyonu, orta öğrenim komisyonları, bayanlar komisyonu, esnaflar, öğretmenler, memurlar, iş adamları alabildiğine yoğun bir tempo vardı. Türkiye'den, dünyadan çağırdığımız böyle önemli şahsiyetler de orada sunumlarda bulundu. Musa Bangura'nın gelişini de tam oraya denk getirdik. Geldi Kuzuluk'ta bir hafta bizimleydi. Şimdi geldi, Bizimkiler yirmi dört saat Musa'yı uyutmuyorlar. Şu il, bu dernek, şu vakıf, bu komisyon, şu heyet, şu görüşme, bu... Musa'nın suyunu çıkardılar. Bana diyor ki ya bunlar beni nereden tanıyorlar? Benim önceden anlattığımda tam kendisinin haberi yok yani. Bunlar beni nereden biliyorlar diyor ya. Ama o da hayatından memnun. Bizimkiler de mal bulmuş mağribi gibi. Hani tüm sorunlarını Musa'da çözecekler ya. Çok güzel bir ortam. Bir ara kenara çektim, dedim ki ya brother Musa dedim. O en son gittiğin Kenema şehrindeki papazdan sonra kaç kişi Müslüman oldu? kırk altı kişi de orada Müslüman oldu. Dedi sana bir müjdem daha var. Siz dört ay önce gelmiştiniz. Siz geldiğinizde benim listede Müslüman sayısı altı bin iki yüz idi. dört ay içerisindeki davet çalışmalarımızla o sayı sekiz bin iki yüz on ikiye çıktı dedi yani. dört ay içerisinde yani. Sayı sekiz bin iki yüz on ikiye çıktı. Bir hafta orada bizimle kaldı. Bir hafta sonra beraber İstanbul'a döndük. İstanbul'a dönünce İ H H'ya gönderdik. Dedi ki hani İ H H taksi almıştı ya. Üç günde dedik İ H H misafir etsin. Sonra memleketine göndereceğiz. İ H H'daki arkadaşlar da bu adam ta Afrika'nın diğer ucundan geldi. Üniversiteli bir genci görevlendiriyorlar. Sen bu misafirimizi üç gün İstanbul'un tarihi turistik yerlerini gezdir. Buraya kadar gelmişken İstanbul'un tarihi turistik yerlerini gezsin. Sonra memleketine gönderelim. Şimdi İ H'nın görevlendirdiği rehber de Musa'nın hemşerisi. İki yıl önce üniversiteyi kazanıyor, İstanbul'a geliyor. O arada Türkçeyi de öğreniyor, İstanbul'u da öğreniyor. Ve tam rehberlik yapabilecek bir seviyeye geliyor. Fakat Hristiyan bir çocuk. İki gün Musa'yı gezdirdi, üçüncü gün çocuk Müslüman oldu. Musa'ya dedim kardeş, bu çocuk iki yıldır Türkiye'de biz İslam adına bir şey veremedik. Sen iki günde ne anlattın dedim ya. Ben İslam'ı anlattım. Ya güzel biliyorum İslam'ı anlattın da bu nasıl bir anlatma dedim ya.
Vallahi ben İslam'ı anlattım diyor ya. Beraber çıktılar, bizim vakfa geldiler Fatih'te. İkisi de simsiyah. O Müslüman olan çocuğun ismi Victor'du, hemen ismini değiştirmiş, Zafer yapmış. Geldiler vakıfta o yeni Müslüman olan çocuğun ilk abdestini ve ilk namazını bir görmeliydiniz ya. Namaz ne muhteşem bir şey ya. O çocuk heyecandan uçacak gibi ilk secdesini, ilk rükûnu, ilk abdestini bir görmeliydiniz ya. Musa almış yanına, bak ben ne yaparsam sen de öyle yapacaksın diyor yani. O kare gözümün önünde geçmiyor ya. Namazdan sonra döndü bana dedi ki Musa, o gün de göndereceğiz. Türkiye'ye geldiğimde sayı iki, sekiz bin iki yüz on iki idi. Giderken sekiz bin iki yüz on iki artı bir diyor. Ayrılacağı zaman dedim ki, kardeş teşekkür ederim. Allah razı olsun. Bir teklifle ta oradan kalktın geldin. Bizden bir isteğin var mı yok mu? Vallahi dedi sizi çok sevdim. Size çok ısındım. Ama artık Sierra Leone'de bir taksi bana yetmiyor. Davet ekibim de güçlendi, sizden bir minibüs istiyorum dedi. Dedim hadi bir minibüs de bizden olsun dedim. Bizim iyilik derdi. İyilik derdeki arkadaşlara söyledim. Hemen bir minibüs parası verdiler. Uçarak gitti ya. Gittikten sonra zaman zaman mailleşiriz. Şimdi Musa da Sierra Leone'ye gidince hani kendi bir teşkilatı vardı. Vay İslam dedim ya. Gidiyor o teşkilatta oradaki Müslüman kadınları topluyor, iyi bir fırça atıyor onlara. Siz burada tembel tembel oturuyorsunuz. Hele gidin Türkiye'deki Müslüman kadınların faaliyetini bir görün. En çok da bizim Kadınlar Komisyonu faaliyetinden etkilenmiş. Sierra Leone'deki kadınlara iyi bir fırça atıyor. Arkasından Sierra Leone'deki Müslüman kadınlar bana bir mail gönderdiler. Brother Musa, Türkiye'li Müslüman kadınların faaliyetlerini öve öve bitiremedi. Şimdi biz Sierra Leone'li bayanlar olarak Türkiye'deki Anadolu Platformu Kadınlar Komisyonu'na bağlı olarak çalışmak istiyoruz. Bizi kabul ediyor musunuz, etmiyor musunuz? Allah'ım dedim şu güzelliğe bak ya. Evrensel İslam kardeşliği ne güzel bir şey ya. Dünyanın diğer ucundaki bir Müslüman bir ucundaki bir güzelliği görüyor, ben de bu işte varım diyor.